Fırat Bölükbaşı geldi efendim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Fırat Bölükbaşı. Rezervasyonum var.
Buyurun bu masa.
Peki.
Efendim hakkınızda ihbar olduğu söylendi. Yasa dışı bahislerle gerçekten alakanız var mı?
Efendim polisler sizlere içeride ne sordular?
Şahin Uslu'nun başına gelenlerle bağlantınız olduğu doğru mu?
Arkadaşlar, burada olmam yanlış anlaşılmadan ibaret. Polis arkadaşlar da yardımcı oldular. Mesele halloldu, tamam. Artık evime dönüyorum.
Nasıl bir yanlışlık tam olarak?
Konu hakkında daha detaylı açıklama yapacak mısınız?
Gereken açıklama yapılacaktır.
Çocuklarınız mı, güneş mi? Tercih sizin.
Ben nasıl öğreneceğim şimdi Güneş'in yerini?
Ben geldim.
Tansel bulamadıysa çok iyi saklıyorlar demek ki.
Mücella.
Of Allah'ım ben ne yapacağım?
Allah Allah. Mücella!
Ay! Ya ne bağırıyorsun Serhat ya, yüreğimi ağzıma getirdin. Ne oluyor? Ne ara geldin sen?
Şimdi geldim de yani on defadır söylüyorum Mücella diye duymuyorsun.
Duymuyorum diye gürlemem mi lazım canım? Allah Allah! Kalpten gidiyordum vallahi, yüreğime iniyordu.
Senin bu dalmaların pek hayra alamet değildir ama. Neyse. Hazırladın mı çantamı?
Ha, hazırladım odada.
İyi.
Sen bu gece de yoksun o zaman.
E yokum Mücella, söyledim ya. Arkadaşın yanında kalacağım işte.
Hangi arkadaşın bu Serhat?
Ay aman Mücella, Allah'ını seversen başlamayalım gene sorguya ya. Söyledim işte, iş yerinden beri tanımıyorsun.
Hmm. Sen öyle diyorsan öyledir. Serhat, bak ne diyeceğim.
Hı.
Bu hastanedeki çocuk var ya, şu çelimsiz olan, gariban. Neydi adı?
Şahin.
Ay Şahin. Fırat abim çok düşkündü ona değil mi? Yani bayağı üzülmüştür onun bu durumuna.
E üzüldü tabii Mücella, üzülmez mi ya? Yıkıldı abim resmen.
Ben diyorum ki acaba sen yarın geldiğinde Derviş Beylere mi gitsek? Hem Fırat abimi görürüz, yanında oluruz. Çocuklar da güneşi görür ha?
Ya yok, gerek yok öyle bir şey de zaten abim artık şey Derviş Bey'in yanında kalmıyor.
Ne? Nasıl? Hiç söylemiyorsun. Nerede kalıyorlar peki? Yaman amcadılar herhalde.
Yok, orada da kalmıyorlar.
Aa, nasıl ya? Neredeler ki o zaman?
Ya aman be Mücella, sen kendi işine baksana hayatım ya. Onlar kalıyorlar işte bir yerlerde. Sana ne, tasası sana mı düştü?
Evet canım, tasası bana düştü. Allah Allah, çocuk bu Serhat. Olur muymuş öyle ortalıklarda?
Aa, hay benim melek karıma bak ya, vallahi gözlerim yaşardı. E ne oldu, istemiyordun evde?
Aman başıma kakıp durma Serhat. O oldu bir kere. E, söyle de güneşi gönderiversin canım. Öyle çocuk ortalıklarda sefil olur, olmaz.
Kimsenin sefil mefil olduğu yok. Sen kendi işine bak. Güneş de gayet mutlu halinden. Bir sıkıntı yok. Memure Hanım, sorgunuz bittiyse eğer ben gidebilir miyim? Geç kaldım da.
Selametle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sen de güneşin saklandığı yeri bilmiyorsan benim de adım Mücella değil. Haberin yok, haberin. Güneşi koruyacağım diye kendi çocuklarını yakacaksın be.
Yok yok, gözükmedim kimseye. Tamam, merak etme sen, merak etme. Hadi.
Amcam geldi. Amca!
Ah amcam gel bakayım gel. Oh güzelim benim. Ay.
Aldın mı istediklerimi?
Hangi istediklerini? Hii, ben onları tamamen unuttum amcam. Şaka şaka unutur muyum ya? Fazlası var eksiği yok.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim güzelim. Ama bak üstünde bir şey yok, hadi içeri girelim.